Bismillahirrahmanirrahim. İddetli kadınların dışarı çıkması caiz midir? İddetli kadınlar bilindiği üzere iddet iki noktadan oluşabilir genel manada. Bunlardan birincisi boşanma iddeti, diğerisi ise ölüm iddetidir. Yani bir kadın eşinden boşandığı zaman da iddet bekler ve bunun süresi 3 hayızdır. Zira Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah vel mutallakatu yetarabbasna bi enfusihinne thalathete kuru. Eşlerinden boşanan kadınlar yetarabbasna bi enfusihinne, nefislerini hapsetsinler evlerinde, yani iddetlerini beklesinler. Thalathete kuru, 3 kar, yani 3 hayız. Dolayısıyla boşanma iddetinde beklenilen miktar 3 hayızdır. Bir de ölüm iddeti var. Ölüm iddetiyle alakalı da Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yine eşleri kendinden, yani eşleri ölen kadınlar yetarabbasna bi enfusihinne erba'ate eşhuri ve aşra. 4 ay 10 gün iddet beklesinler buyurmak suretiyle Rabbimiz ölümde 3 hayız, ölümde 4 ay 10 gün, boşanmada ise 3 hayız olarak kadınların iddetini beyan etmişler. Peki hocam, yani iddetin manası nedir? Evden hiç çıkmamak mıdır? Evet, iddetin manası evden hiç çıkmamaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yatarabbasne bi enfusihinne, yani tefsirlerde bu ayeti celilenin izahında yatarabbasne, yani bu kelimenin izahında yahtebisne, hapsetsinler geçmektedir. Yani vel mutallakatu yatarabbasne bi enfusihinne, vel mutallakatu, boşanan kadınlar yatarabbasne, yani kendilerini hapsetsinler. Eşi ölen kadınlar kendilerini hapsetsinler, evlerinde kendilerini hapsetsinler, evlerinden dışarı çıkmasınlar buyurmak suretiyle Rabbimiz iddet süresi içerisinde bir kadının boşanmışsa boşandığı evden asıl olan, hani orada diyelim ki kocası izin vermiyor, o var bu var, o zaman ailesinin evine gider, daha çıkmaz. Boşanmamış ölüm iddeti ise kendi evinde o kadın bekleyecek ve iddet süresi içerisinde asla ve kat'a dışarı çıkmayacaktır. Bunu bir kere bilelim. Bazen şu sorulabiliyor. Ya hocam işte eşim vefat etti, cenazeye gideceğim. Gidemezsiniz. Çünkü eşiniz öldüğü an siz iddet haliyle mükellef oldunuz artık. İddetteki bir kadın artık evine girer, yasını bekler, bunun sıkıntısını yaşar ve biter. Ona kadar, iddet bitene kadar dışarı çıkma ihtimaliniz yok. İşte veya şu gerekçe oldu. Çıkamaz. Sadece zaruri durumlarda iddet süresi içerisinde dışarı çıkabilir. Kadının hiçbir geçimini sağlayan kimse yoktur.
Ne anası, işte babası, kardeşi, oğlu kimse yoktur veyahut da bir maaşı hiçbir şeysi yoktur. Bu durumda kadın nafakasını temin edecek bir miktar çıkar gelir. O da durmadan hemen. Ama nafakasını temin edecek bir durum varsa, işte babası varsa, o varsa İslam diyor ki babasına, kardeşlerine bu kadının iddet içerisindeki tüm nafakasıyla siz sorumlusunuz. Hatta iddetten sonrasıyla bile onlar sorumlu. Dolayısıyla bunu şey yapacaksınız. Bu kadının kocası vefat etti, bunda ilgileneceksiniz. Bu nedenle iddet içerisinde ne olursa olsun, işte gerek mezarlık ziyareti olsun, ne bileyim davete gideceğiz, işte şuna gideceğiz, asla ve kat'a dışarı çıkmak caiz değildir. Ayeti celileyle bu yasaklanmıştır. Hatta fıkıh kitaplarımıza mesela Kadıhan'da geçer bu. Şöyle bir nakil de bile bulunur. İddet süresi içerisindeki bir kadın bir binanın birinci katından ikinci katına bile çıkamaz. Yani diyelim ki mesela bu da çok soruluyor. Hocam benim oğlum üst katta, işte ben onun yanına çıkabilir miyim? Çıkamazsınız. Çünkü ayette Allah evlerinize hapsedin kendinizi buyuruyor. Yani oğlunuza ve üst kata bile çıkamazsınız. Ha mesela diyelim ki müstakil bir ev olur. İşte diyelim hani villa tarzında müstakil bir ev olur. Ayrı, o zaten bir ev sayılacağı için ona da çıkar, bahçesine de çıkabilir. Ama bugünkü apartman sistemlerinde asla üst kata bile çıkamazsınız. Sadece bir hastalık olur, bir zaruret olur. Bu durumlar hariç. Bu durumlarda çıkabilirsiniz. Ama bunun dışında keyfi bir durum olursa veyahut da mecbur olmayan bir durum olursa çıkamazsınız. Mesela bazen öyle bir durum olur, çıkmak zorunda olursunuz. Çok acil bir ihtiyaç vardır, çok acil bir sıkıntı vardır. Yapmazsanız icabında hakkınız gidecektir. Ha, o durumda çıkılabilir. Ama hemen halledip döneceksiniz. İkinci bir şey yapmayacaksınız. Aksi takdirde Rabbimizin bu yasağına düşmüş olur.